Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hoş bulduk şefim. Hoş bulduk şefim. Hoş bulduk şefim. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi önünüzde balıklar var. Sadece 3 malzeme alabilirsiniz. Garnitür olarak sadece 3 malzeme seçebilirsiniz. Tamamdır şefim. O zaman süreniz başlasın. Süreniz 5 dakika. Şefim yanlış söylediniz. 5 dakika değil, 1 dakika. Aa, özür dilerim arkadaşlar. İlk bölüm heyecanı. Önemli değil şefim. Evet Nisa'cığım, sen ne alacaksın? Şefim ben nane alacağım. Ve mantar alacağım. Kadir sen ne alacaksın acaba? Şefim ben ilk olarak ben pancar alacağım. Evet. Ve bir de biber alacağım ve soğan alacağım. Mükemmel. Evet Kader, sen ne alacaksın? Ben kekik alacağım. Haver alacağım. Ve acı biber alacağım. Oo, mükemmel. Süreniz 45 dakika. Süreniz başladı. Çok heyecanlıyım. Kendime inanıyorum. Bugün ben kazanacağım. Bugün ben kazanacağım. Kimseyi bilmem ama bu yarışı ben kazanacağım. Kader, bence fazla hızlı konuşma. Kimin kazanacağı belli olmaz. Bir bakarsın ben kazanırım. Evet arkadaşlar, nasıl gidiyor? Şefim ben şimdi ilk havyerimi güzelce marine edeceğim ve şefim şimdi balığımı kılçıklarını alacağım. Eminim hiçbir kılçık kalmayacak. Bakacağız. Nisa, sen nasıl bir şeyler yapmayı planlıyorsun? Ben şimdi soğanımı kavuracağım güzelce ve eminim ki ben kazanacağım bu yarışı. Nisa'cığım evet doğru söylüyorsun ama kılçığı da unutma. Kılçık karırsa biliyorsun. Biliyorsun. Neydi o? Biliyorsun balığında kılçık çıkarsa o tabağa bakmayız. Tadına bakamayız hatta. Biliyorum şefim. O yüzden çok dikkatli bir şekilde ayıklayacağım kılçıklarını. Kadir sen ne yapıyorsun? Şefim ben ilk soğanımı ve biberimi birazcık kavuracağım. Balığımı da sizin için filetto yapacağım. Sakın kılçık gelmesin. Tamamdır şefim. Arkadaşlar son 5 dakika. Lütfen kılçık kalmasın. Yemeklerinizi yetiştirin ve lütfen yemekleri tabakta görelim. Tamamdır şef.
Evet arkadaşlar. Şimdi lütfen artık tabaklamayı görelim. Kim tabaklayacak acaba? Şefim, ilk ben tabağımı hazırlayacağım. Eminim öyledir. Şefim, ben tabakladım. Oo, bakalım. Nasıl yani, bitti mi? Sadece üstüne güzel bir sosum var. Sizin için özel yaptığım bir sosum var. Onu yapacağım. Tamamdır, hızlı ol o zaman. Hemen. Şefim, ben de bitirmek üzereyim. Evet, görebiliyorum. Nisa, sen hala bitiremedin mi? Bitiriyorum şef. Şefim, ben de tabakladım. Nefis gözüküyor. Sanırım. Lütfen ama lütfen malzemelerinizi kullanmayı unutmayın. Tamamdır. Arkadaşlar son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Eller havaya. Tamamdır, şimdi eşyaları toplayın. Tamamdır. Nisa, lütfen sen gel. Hemen geliyorum şefim.
Ozan Bey, yetkili ve sorumlu kim bilmiyorum ama her şeyin suçlusu dış
Güzel gözüküyor. Bakalım.
yangında özellikle Bursa'da yerleşim alanlarına
İnşallah lezzetli olmuştur ve kılçık yoktur.
çok zararımız var. Ağaçlarımızın dört bir tarafı tarlada, iki sıra.
Lezzetli. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Bilmiyorum. Kılçık olma ihtimali vardır eminim ki. Bence de. Oo, perfecto. Çok güzel olmuş. Şefim, inşallah kılçık yoktur içinde. Bilmiyorum. Ben de bakacağım. Somer şefim, yeter isterseniz. Evet, doğru söylüyorsunuz. Nisa'cığım tabağını alabilirsin. Tamamdır şefim. Kader, lütfen sen de gel. Geliyorum. Buyurun şefim. Hemen bakıyorum. Kılçık var gibi geldi ama bana. Hayır şefim, çok iyi baktım. Kılçık olmaması gerekiyor. Danilo şefim, sen de lütfen tat. Tamamdır, tatıyorum.
Bunlara alışmamak gerekir. Haberciler olarak bu felaket anlarında mağdurları gösteriyoruz.
<gasps>
Daha sonra bir de takip etmek gerekir.
Ne oldu şefim?
Sonra konteyner kentlere yerleşenler birçoğu hala konteynerlarda yaşıyorlar. O zaman
Olamaz. Kılçık mı çıktı?
Denmişti. Henüz çözülmedi.
Hayır şefim, olamaz. Olamaz. Böyle bir şey olamaz. Ben iyi baktım.
Yanında öğresinde kim olması lazım?
Yani gerçekten yani üzgünüm Nisa'cığım ama sana da şöyle göstereyim Kadercim.
Orada olması lazım.
Gerçekten de yani büyük bir kılçık.
Of. Özür dilerim şefim. Bu özür dilemekle olmayacak bir şey Kadercim. Biz bu tabağı tadamayacağız. Haklısınız şefim. Tabağını alabilirsin. Kadir, lütfen sen de gel. Tamam şefim, geliyorum.